Kim istiğfara yapışırsa, onu çok okursa, mesela her namazdan sonra on kere okumak lazım. Hele üç kere var mesela. Estağfirullah'llezî lâ ilâhe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Müezzinler söylüyorsa çok iyi. E müezzin söylerken sen de söylemen lazım mı? Lazım tabii. Bu adam en büyük günah işlese harpten kaçmış olsa affolur diyor. Sahih hadis. Tirmizi'yle geçiyor. On kere istiğfar ederse her namazdan sonra. Bakayım o hadis-i şerifi bulabilecek miyim? Ne buyuruyor? Eyyü abdin sallel ferîzâ sümme estağferallah aşra merrat. Bir Müslüman kul farz namazı kılarsa, farz namazdan sonra on kere estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Yani bu otuz üç sübhanallahlar var ya, onları vaktiniz dar olursa on on da okuyabilirsiniz. Vaktiniz dar olursa. Ama ben şöyle söylüyorum. Süp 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 diye otuz üç diyeceğinize Sübhanallah diye on söyleseniz daha makbuldür. Çünkü süp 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 otuz üç tane boşa gitti. Öbürü on tane bari kâra geçti. Mutlaka o Sübhanallah'lardan sonra o doksan dokuzu bitirdikten sonra on kere de ne söyleyin? Estağfirullah söyleyin. Eğer farzdan sonra on kere istiğfar ederse lem yekum min mekâmi hattâ tuğfara lehu zunub. Oturuyorsun ya, namazı bitirdin, kalkmadın. Günahları affedilmeden yerinden kalkmaz. Kalkarken tertemiz kalktı. Ama huzuru kalp şarttır. Yani Allah'tan bağışlanmak istiyorum, günahım çoktur. İnsan bunu düşünecek kardeşim. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Öyle olmaz. Düşünecek, manayı düşünecek. Velev kânet misle ramli âlicin ve cibâli tihamete. Onun günahları Tihame'nin, yani Mekke ile Yemen arasında, Riyad'la, Necid'le efendim Mekke arasındaki çöllerin kumları kadar çok olsa, Mekke'de kaç dağ var biliyor musun o vadilerde? üç bin dağ sırf Mekke'de var. üç bin. Ta o Riyad, Necid, Yemame, oralar o kadar büyük bir yüz ölçümü ki, Türkiye'nin yüz ölçümü kadar. Oranın dağlarının üzerindeki taşlar kadar, kumlar kadar, çünkü dağların araları da çöl. Çöllerin kumları kadar günahları da olsa, on istiğfar etse, af olmadan kalkmaz der. Kardeşim istiğfar, istiğfar, istiğfar. On